Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Kerbal Space videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde iki tane görevimiz olacak. Dart ve Çağın roketleriyle olacak. Öncelikle Dart roketimizi hazırlıyoruz. Dart roketimiz, bugün iki görevimiz var. Bir tanesi e, göktaşı ile randevu yapacak. İlk defa ajansımız bir göktaşı ile randevu yapmış olacak. Yani bir göktaşına gidecek aslında. İkinci görevimiz ise Dres'e gidiyor. Tabi söylentiler var. Dres diye bir gezegen olmadığı hakkında onu öğreneceğiz. Evet, Dart roketimiz ilk görevimiz. Derken bir hata oldu. Onu ben ikinci kez fırlatıyorum. Onun videosu yok. Neyse, şimdi Çağan roketiyle ikinci görevimize gidiyoruz. Ay kargo görevimizden kalan yükümüzü değiştiriyoruz. Yeni bir yük tasarlıyoruz. Tabii çok karmaşık bir yük olmayacak. O yüzden çok ayrıntı düşünmeden yükümüzü hazırlayalım. Bu yükümüz Dres'e, şey, göktaşına gidecek. İlk fırlattığımız araç da Dres'e doğru yola çıktı bu arada biz bunları yaparken. Biz göktaşına doğru yola çıktığımız esnasında da Dres'e varabilir. O yüzden de görev arasında diğer göreve geçiş yapabiliriz. Şimdi en büyük antenimizi kullandık ki göktaşı uzak bir yörüngede dolaşıyorsa onunla iletişimimiz kasıl kaybetmeyelim. Hem şimdi göktaşıyla randevu yaptığımızda e, onun ondan bir şey elde, çok bir şey elde edemeyeceğiz. Sadece hani teknolojik kapasitemizi ölçmek adına bir fırlatma yapıyoruz. O yüzden de devamında uydu görevine anahtar uydu olarak devam edecek. Çağın, Çağın üç roketimiz yükselmeye devam ediyor. dört adet yan itici ve bir ana motorla yükselmeye devam ediyor. Otonom bir yükselme seyrediyor. Manuel olarak ben kontrol etmiyorum yani. Ee, göktaşı ile yapılabilecek çok bir şey yok. Göktaşının yörünge yaptığımızda güneşin yörüngesinde olduğumuz için tüm bilim aygıtları güneşin yörüngesinde olarak kabul ediyor. Göktaşı ile yapılabilecek şeyler bazılarında mining, yani madencilik yapılabiliyor. İşte bunları yakıta çevirebiliyoruz veya dünyaya getirip bunları paraya da çevirebiliyoruz satarak. Bu arada göktaşı ile randevunu ayarlıyorum. Bunu yaparken tıpkı dünyadaki randevularımız gibi ama güneş yörüngesinde olduğu için uzaklıklar çok daha büyük oluyor. O yüzden İlk yani bir sürü bir bir sürü manevra düğümleri oluşturarak yakınlığı sağlıyorum. Yani burada önce ben de en başlarda çok yakın kesişmeler elde etmeyi bekledim ama sonra farkına vardım ki daha çok manevra nodu oluşturarak, manevra düğümü oluşturarak daha fazla, yani oluşturarak dediğim bunları yakıyoruz tabii ki. Yani oluşturup bırakmıyoruz. Yakıyoruz. Bir daha yaklaşmak için ikinci bir manevra oluşturuyoruz. O şekilde ilerleyeceğiz. Çünkü göktaşları dediğim gibi güneş yörüngesinde olduğu için çok daha uzak kesişmeler yakalayabiliyoruz. Ama gördüğünüz gibi şimdi yakın, yaklaştık e, göktaşına. Sıfıra doğru indirdik. Gördüğünüz gibi göz gözle görülebilecek kadar yakın şu an. dört kilometre kaldı. Ona doğru yaklaşacak şekilde hızımızı yavaşlatıyoruz. Evet, şu an çok yaklaştık. Hızımızı durduracağız. Bu ortanın bir üstü klasmanda bir göktaşı sanırım. Çok büyük değil. Ya da küçük müydü? Neyse. Şimdi roket itkisi çarptığı için dönmeye başladı. Normalde göktaşları döner uzayda bulunduğunda. Yani sürekli bir dönme içerisindedirler. Şu an oyunda hani hız time warp yaptığımızda objeler e, sabit, rotasyonları e, sabitleniyor biliyorsunuz. O yüzden sabit olarak gördük. Neyse, bu arada ikinci fırlatmamızın yörünge aşamalarını gösteriyorum. Şu an dün şeyle, e, Dres'le bir kesişme elde etmeye çalışıyoruz. Tabi öyle bir gezegen varsa. Ardından da yani bu, bu arada bunları ayrı ayrı zamanlar yaptım ama videoda kopuk olmasın diye bir anlığı gösterdim. Şimdi burada da ben diğer görevden bağlandığım için kaçırmış olduk. Yani Dres'i geçmiş bizim araç. Ama olabildiğince tüm gücüyle retrograde yaktım. Yakmaya devam ediyorum. Çünkü oturtabileceğimi düşünüyorum yörüngeye. Ne kadar geçmiş olsak da gördüğünüz gibi bir yörünge manevrası planlayabildik. En yakın zamanda bu retro, retrograde yakmasına başladığımızda gördüğünüz gibi yörüngeyi elde ettik. Hatta periapsisi de gezegene bayağı yakın. Şöyle gösterelim. Buradan da bazı bilimleri toplayacağız. Aynı zamanda artık Dres'te de bir anahtar uydumuz oldu. Bu şekilde artık operasyonlarımızı genişletmeyi düşünüyoruz. Jüpiter yörüngesine gitmek için artık anahtar uydularımızı arttırmayı istiyoruz. Bu bölümlük bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone